Hepinize merhaba arkadaşlar. Karanlık fabrikaya başladık. Şimdi gelelim bakalım nasıl olacak. Yeni karakterler nasıl? Şimdi hemen devam edelim. Oo. Aa. Şimdi koş. Al yıldızı, al yıldızı, al yıldızı. Öldür karayı ve devam et. Karanlık fabrikaya bir bakalım. Kırılmıyor, tamam, nice. Nice bro. Nice baby. Atla. Hele gel lan kardeş. Aa, arkadaşım ölmüş. Arkadaşın yanına gitmezsen olmaz. Ayıp olur. Ayıp. Yes. Ya, çok zor arkadaşlar şimdi. Ama buldum. Ne yapacağımı buldum. Sadece izleyin. Horlamadan zıplamadan. Maalesef. Yıldız seni almamalıyım. Alamam. Hain karı gel buraya. Burada ya, siz yapılmış. Bize işlemez kardeş. Ya, uf, hızlı olmamız lazım. Hızlı hareket ediyoruz o zaman bir yandan. Çok zor. Arkadaşlar çok zor. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Karanlık fabrika zora benziyor. Ay ondan sonra bir de ay hiç.